Reşadiye çıkarmadın mı sen?
Gram altın yeni yılda bin üç yüz lirayı görmesi tahmin ediliyor. Edirne Kuyumcular Derneği Başkanı İsmail Kalkan, "Gram altında fiyat şu anda dokuz yüz seksen lira. Yeni yılda altındaki öngörümüz bin iki yüz bin üç yüz lira bandında" dedi.
Şöyle söyleyeyim ben. Hani bir hendekten veya bir çukurdan karşıya atlamaya çalışırsın da gerinirsin, gerinirsin, hızlı koşarsın da atlamaya çalışırsın. Şu anda altın o aşamada. Dolarda düşüş eylemi bekleniyor ve düşecek de. Euro biliyorsunuz, euro çöp oldu. Euro çöp oldu. Yani doların dokuz yüz lira üstündeydi. Bayağı bir gerisinde kaldı şimdi. Yani bir de diyorlar ki işte Amerika battı gitti, şudur budur ama koruyor yani, gücünü koruyor. Gram dokuz yüz seksen. Dediğim gibi altındaki öngörümüz bin iki yüz bin üç yüz bandı. Şu anda ons yerlerde sürünüyor. bin altı yüz elli civarlarında. Bu iki bin iki yüzden geldi buralara. Ons. Ons demek otuz bir gram altının külçe değeri demek. Yani dünyada altının birim fiyatı onsla ölçülür. Yatırımcıya tavsiyem, boşta gezer para varsa kesinlikle altında değerlendirilmeli. Bugün düşmüş, yarın çıkmış, öbür gün düşmüş, daha sonraki gün çıkmış. Bu hiç önemli değil. Ama uzun süreli asla ve asla yatırımcısını üzmez. Emlak üzer, altın üzmez. Döviz üzer, altın üzmez.
Hani diğer bir şey satmaz ya. Ömer. Yok. Öne koymuşum ya. O koymadı az önce. Orada eksik, yaptı onu yani. Eksiklik var. Bunlar ne işi var?
Çeyrek altının beşi yerdesi.
Diğer beş verdi, Reşat beş verdi, beş verdi.